Hoş geldiniz sevgili çocuklar. Sizleri öncelikle Allah'ın selamıyla selamlamak istiyorum. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatüh. Bir önceki videoda tekrar birlikte olacağımıza söz vermiştim. Sizleri ekran başında dinini öğrenmeye çalışırken görmek inanın beni çok mutlu etti. Ve sonra bir hadis geldi aklıma. Diyor ki Peygamber Efendimiz, kim ilim öğrenmek için yola çıkarsa Allah onu cennete giden yolu kolaylaştırsın. Yani sizler aslında şu an cennetiniz için hazırlıklar yapıyorsunuz. Ne kadar güzel değil mi? Sevgili öğrenciler, umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir ve kendinize de çok iyi bakıyorsunuzdur. Çünkü sağlıklı olduğunuzu duymak bizler için çok önemlidir. Evet, bir işe başlamadan evvel işimizin kolaylaşması için bir şey yapıyoruz demiştik bir önceki videomuzda. Doğru mu? Ne yapıyorduk peki? Dua ediyorduk tabii ki. Peki o duayı hatırlayabilecek misiniz? Hatırlayamayanlar için ekranda tekrar sizlerle paylaşıyorum. O halde hep bir ağızdan duamızı tekrarlayalım. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Kaçıranlar için bir kez daha haydi. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Harikasınız çocuklar. Çabuk ezberleyeceğinizi tahmin etmiştim doğrusu. Çünkü sizler çok başarılı ve çok zeki çocuklarsınız. O halde duamızı da yaptığımıza göre yavaş yavaş dersimize başlayabiliriz. Çünkü ben sizlere dersi anlatabilmek için sabırsızlanıyorum ve sizi de fazla bekletmek istemiyorum. Kitap ve kalemlerimiz hazır hocam, haydi başlayalım dediğinizi duyar gibiyim. Tamam. O halde hemen Camiye Gidiyorum bir kitabımızdan 30. üniteyi yani sayfa 188'i açabilirsiniz. Bugün size hepinizin de çok sevdiği ve her yıl heyecanla beklediği bayramlarımızdan bahsetmek istiyorum. Sahi bizim kaç bayramımız vardı? 2 miydi, 3 müydü, yoksa 4 müydü? Biri 2 mi dedi sanki? 2 miydi gerçekten? Bir düşüneyim. Hocam 2 tabii ki ya. Bizim 2 bayramımız var. Kafamızı karıştırma dediğinizi duyuyorum. Tamam. Doğru cevap 2. 2 bayramımız var tabii ki. Sadece emin olup olmadığınıza bakmak istedim. Peki bu iki bayramımızın isimlerini bilen var mı? Biliyorum ki hepiniz biliyorsunuz. Ama ben isterseniz size yardımcı olayım. Olur mu? Birincisi neydi? R harfi ile başlıyor. Ra, Ma, haydi söyleyin. Ra, ma, zan. Evet, hepinizin de çok iyi bildiği Ramazan bayramımız. Peki ikinci bayramımızın adı neydi? Kur, evet, Kurban. Kurban Bayramı. Doğru cevap. O zaman ne bekliyoruz? İlk bayramımızdan başlayalım. Yani Ramazan Bayramı'ndan. Şimdi öncelikle Ramazan Bayramı'nı niçin kutladığımızı bir düşünelim. Bunun için Ramazan ayı süresince neler yaptığımızı bir hatırlayalım. İlk aklımıza gelen İslam'ın 5 şartından biri olan oruç değil mi? Yani akşam ezanı okunana kadar yemek yememek ve su içmemek. Akşam ezanıyla birlikte yediğimiz yemeğe de iftar diyoruz. Biliyorsunuz bazen tek başımıza ama çoğu zaman da ailemizle ve komşularımızla açarız iftarlarımızı. Çünkü bu vesileyle sofralarımız bereketlenir. Yani nimetlerimiz artar. Bu Ramazan ayında fakirlere, yani durumu iyi olmayan kardeşlerimize yardımda bulunuruz. Onlara fıtır sadakası veririz yani. Çünkü hiçbirimiz başkası mutsuz olduğunda mutlu olamayız, değil mi? <gasps> Bakın neyi unuttuk? Akşamları iftarımızı açtıktan sonra ne yapardık? Camilere teravih namazımızı kılmaya gideriz tabii. Bu saydıklarımı ise kaç gün böyle devam ediyorduk? 20 mi yoksa 30 gün mü? 30 gün. Evet, doğru bildiniz. 30 gün boyunca bu saydığım bütün ibadetleri yerine getiririz. Biz bunu yaptığımız için de Rabbimiz yani Allah bizlere bayramı hediye eder. Allah 30 gün sonra Ramazan bitince helal olan şeylerden istediğimiz kadar yememize izin vermiştir. Biz de o güne Ramazan bayramı diyoruz. En güzel kıyafetlerimizi giyip, güzel kokular sürüp büyüklerimizin elini öpüyoruz. Onlar da bizlere aldıkları güzel hediyeleri ya da harçlık verirler. Yani siz çocukları sevindirirler. Ramazan bayramını niçin kutladığımızı anladığımıza göre ikinci bayramımıza geçebiliriz. Neydi ikinci bayramımız? Kurban Bayramı. Kurban Bayramı'nı daha iyi anlayabilmek için bir zihin haritası oluşturmaya ne dersiniz? Oley! O halde başlayalım. Hemen boş bir kağıt alın elinize ve ortasına yuvarlak bir daire çizin. Sonra da kağıdınızın çeşitli bölgelerine Kurban Bayramı'nın bize hatırlattığı noktaları yazalım. Bu konuyla alakalı aklınıza gelen her şeyi yazabilirsiniz. Daha sonra da ben size kendi yaptığım zihin haritamı göstermek istiyorum. Bunun için 6 dakika yeterli olur sanırım. O halde ne yapıyoruz? Videoyu durdurup 6 dakika sonra tekrardan devam ediyoruz. Haydi başlayalım çocuklar.
Ben bitirdim sevgili öğrenciler. Sizler de videoyu devam ettiğinize göre bitirmiş olmalısınız. Hazırlamış olduğunuz zihin haritalarınızı hocalarınızla paylaşabilirsiniz. O halde benim hazırlamış olduğum zihin haritasını inceleyelim ve bakalım sizinkiyle benzerlikler var mı? Ben Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'i anmak yazdım. Çünkü Kurban Bayramı bizlere iki peygamberi hatırlatıyor. Onlar da kim? Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail Aleyhisselam. Aynı zamanda Kurban Bayramı'nda fakirlere yardım ederiz, akrabalarımızla bayramlaşırız. Başka neler yaparız? Sağlığımız için ve sağlıklı büyümemize yardımcı olan bir besinden faydalanırız. Ne olabilir o sağlıklı besin? Et tabii ki. Et yeriz ama sadece kendimiz değil, değil mi? Bizler gibi her zaman et yemeye imkanı olmayan kardeşlerimizle de paylaşırız. Çünkü paylaşmak kadar güzel bir şey yoktur biliyorsunuz. Ve üzülerek söylemem gerekiyor ki bir dersimizin daha sonuna geldik. Dersleri kaçırmadan dinlediğinize inanıyorum. Çünkü kim istemez ki cennet için hazırlıklar yapmak, öyle değil mi? Son olarak sizleri sayfa 193'teki ilahiyi YouTube'da dinleyip eşlik etmeye davet ediyorum. Dinlemeyi unutmayalım. Ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve sağlığınıza dikkat edin. Biz hocalarınız sizlerle birlikte olabilmek için sabırsızlanıyoruz. Birbirimize dua edelim ve ellerimizi yıkamayı unutmayalım.
Diğer videolarımızdan da haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.